Bir tane de şeyde, pardon, ayakkabı şeyde, makinede kalmış. Aa, bunun tekine ben attım. Bunu çift de ben attım makine. Bir tanesi makinede kalmış. Hatta beyazları da attım ya. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz kanalımıza. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben dedim çamaşır asayım. Çamaşır vardı makinede. Bazılarını astım, bazılarını kurudu. Bazıları hemen hemen şimdi kurumuş, getireceğim biraz sonra içeri. Şey olmuş. Bu ayakkabının, Halit'in ayakkabısını makineye attım. Bez bu. Bakın. Bir teki kalmış. En azından onu götüreyim, yine onunla tekrar yıkatayım. Mecburen yıkatmak zorundayım. Çünkü diğer çamaşırlarla, beyaz çamaşırlarla karıştı şimdi. Yani çıkmaz yoksa. Ben arkadaşlar göstereceğim şimdi. Kaç gündür ben ne haldeyim. Kaç aydır hatta. Ben bu şeyi Evkur'dan almıştım. Bu yatağı işte bazayı falan. Ve şey yapmış. Şey kırıldı. Şöyle şey çıktı. Kırıldı başlığı. Düştü. Baya bugün sıcak. Başlığı düştü. Kırıldı ve bir usta geldi yaptı. Olduğu gibi de duruyor şu anda. Benim bunu altını temizlemem lazım. Tekrardan. Ay çok sıcak. Güneş de vermiş ya içeri. Bunları da silkeleyeceğim. Çamaşır bitmiyor. İş bitmiyor. İş bitmiyor arkadaşlar. İş hiç bitmiyor.
Ay vallahi nefret ettim artık. Bakın göstereyim. Ben bunu mecburen altıma acilen serdim. Göstereyim size. Güneş vermiş. Bakın kaldırayım ben şimdi bunu. Ay. Bakın. Kaldırdım. Şöyle. Bunu takmamız lazım. Bu şey var ya. Bakın. Şunu göstereyim size. Yoksa başımızın üstünde gelir. Şu arkadaşlar. Bu yani vidalar kırıldı. Vidaların olduğu yerde kırıldı, düştü. Şu şey de başlık da düştü. Bu kaç ay boyunca ben yerde yattım. Gelmediler. Evkur'da almıştım. Gelmediler. Gerçekten Evkur'da hiç insan bir şey almayacak. Gelmediler. Bize garantiliydi. Garanti ben her zaman dedim ki arıyordum, arıyordum, arıyordum. Onlar bugün, yarın, bugün, yarın garantiye demek ki beklemişler ki garanti bitsin. Ondan sonra garanti bitince gelmediler daha. Ben şu camı da açayım, dışarıdaki camı. Şu şeydeki, şu odanın camını da açayım. Çok sıcak oldu. Dayanamıyorum. Burayı getirmem lazım. Bıraktım sizleri de öyle. Kusura bakmayınız. Ben şimdi kovayı getiriyorum, şey yapacağım. Altını sileceğim ve şunlarla beraber koyacağım. Ya da şöyle çevirsem mi? Kovayı getirdim. Şöyle mi çevirsem size? Oldu sanki. Bakın. Oldu mu acaba? Evet. Şöyle. Şunlar da bakın arkadaşlar. Bunlar da altına sereceğim şunları. Yani sereceğim derken şey, bunlar altındaki suntalar. Bunu yere koyuyoruz. Yerde oluyor. Bunları da sileceğim. Yaptı. Beyefendi Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Allah ellerine dert vermesin. Şimdi şöyle kovamı aldım getirdim. Göstereyim size önce. Bakın. Ya da şunu şurada daha mı iyi görünüyordu? Ya orada daha iyi görünüyor. Ben şurada şöyle çok konuşmayayım.
Yataksız hiç olmuyor. Hiç olmuyor. Yerde yatmak çok... Eskiden yerde yatmışız. Nasıl yatmışız? Yere yattığım zaman kalkamıyorum bu sefer arkadaşlar. Bu sefer yerde hiç kalkamıyorum. Yaşlandık ondan. Bunları şimdi böyle fazla da şey olmasın, sönmesin diyorum. Şöyle ya. Ay. Ay ay ay. Gerçekten sıcaklarda temizlik yapmak çok zor. Şöyle. Ah. Bakın. Şöyle. Heh. Şöyle. Bunu bu kovaya aldığıma çok memnunum. Bu bir Ahmet var ya, bir Ahmet şeyi var ya, size de önceki videolarımda var, göstermiştim. Şimdi vallahi böyle kolayına kaçalım biraz. Şöyle birkaç tane ıslak mendil aldım. Şimdi buranın içine gireceğim. Dur. Telliğimi de değiştireyim. Altına gireceğim ve mecburen temizleyeceğim. Şöyle. Leş gibi kapı açık kalıyor ya. Halen kapılar açık kalıyor sıcakta. Yavaş yavaş kapandık mı? Kapattık mı? O kadar daha şey olmaz. Bakın. O kadar çok toz var ki. Bakın arkadaşlar, bakın. İnanmayacaksınız, bakın. Bakın bu kapı açık diye geliyor bu böyle. Normalde benim yatağı da kaldırmam lazım da. Dur kırmayalım şimdi. Önce bir altını falan temizleyeyim.
Uzun süredir size temizlik videosunu çekemedim. Bu temizlik sayılmıyor ama yine de dedim size göstereyim. Kaç aydır ben neler çekiyorum. Bekledim. Yani insan ürününe sahip çıkmadıktan sonra ben daha almayacağım Evkor'da. Ben daha bir şey almayacağım. Tövbe de etmedim ama almayacağım. Çünkü kendi mallarına sahip çıkmayan bir firma. Bakın. Ay. Böyle şey kapatmasam yatak ağır ya. Bu üstümde gelir. Hatta bir kişi öldü ya. Bunu altını temizlerken bir kişinin üstünde geldi, boynu kırıldı, Allah korusun. Dikkat edin her zaman. Bazanız varsa dikkat edin. Çünkü yukarıda geliyor, kafamızı altına koyuyoruz ya. Bakın. Leş gibi. Yani. Ay. Şöyle. Tekrar. Ah. Yoruluyoruz artık. Değiştireyim birkaç tane. Ben istemiyorum ki bunlarla şey yapayım da. Mecbur kalıyorum. Şunu tekrar şunları da silelim. Arkadaşlar şunları şuranın altına koyacağız. Bakın. Bu suntalar, bilmem görüyor musunuz? Bakın. Bunlar var ya. Bunlar. Şimdi siliyorum ya. Bunlar altına koyacağız bunları. O yerin altına koyacağız ki eşya koyalım altına. Bakın. Bunları silmiştim daha önce. En azından yine bunlar çok ağır, pis değil. Altını silmiştim. Şöyle koyalım. Diğerini getirelim. Çift. Bunlar tekli değil. Çift. İki tane koymuşlar altına. Heh. Ay, gerçekten hemen yoruluyorum ben. Bir de hava sıcak. Bugün pazar. Bugün pazar günü ve hava da bayağı sıcak.
Tamam. Şimdi ben bunu biraz kurusun. Size göstereceğim nasıl yapacağımı. Eşyaları koyarken de göstermem lazım. Ama eşyalar şeyde kaldı, dışarıda kala kala tozlandılar. Tekrar göstereyim şöyle size. Bakın. Şu öbür kapıyı açtım ki hava gelsin. Geliyor vallahi. İşte. Gerçekten perişan oldum burada. Buralarda. Ay. Yoruldum. Şimdi size göstereyim arkadaşlar nasıl yapacağımı. Şöyle bunu böyle içine koyuyoruz. Şöyle. Bakın. Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bakın. Dur ben size şimdi göstereyim. Bakın. Şimdi bunu bir yere sabitleştirmiyorsun. Yere koyuyorsun bu. Bu şekilde. Güzel model ama yani kaliteli mi onu ben bir şey diyemem. Ama sağlam yapmamışlar. Usta dedi, marangoz geldi. Şey dedi. Bu niye sağa girmiyor? Ne dedi? Dedi ki abla dedi şey yapmamışlar. Heh, koydum. Şöyle bakın. Bu şekilde. Dedi sağlam yapmamışlar. O kadar çok küçük vidalar takmışlar ki dedi. Şöyle. Bunu da alalım. Vidaları dedi küçük takmışlar. Ondan dedi çıkıyor. Şöyle kaldırayım. Bakın. İsterseniz aynı şekilde zaten ben koyacağım. Aynı şekilde ben şu anda yerleştireceğim oraya. Bakın. İşte eşyalarım hepsi dışarıda. Bu böyle olduktan sonra başlık düştü. Başlık ben hastalandım. Yastık yaslattım başlığına. Yattım ve bu yastık şey düştü. Arkada vidalar o kadar küçük ki düştü tak diye şey düştü. Çıktı yani söküldü. Bakın.
Böyle. Şöyle yapmışlar. Böyle. Benim yatağım daha güzel. Ben bunu Bellona'da aldım. Şöyle ben onu eşyalar bir şey yapacağım. Yerleştireceğim biraz sonra. Bakın size, ay dur ben şunu çıkartayım, ondan sonra indireyim. Şu kıracağız öyle. Şöyle. Bakın. Heh. Oh. Çok şükür. Böyle. Ben başlığa bayıldım diye çok severek aldım bunu. Ama demek ki görünüşe bakılmayacak. İnsan görünüşe bakmayacak, süslüye bakmayacak. Ben dolabım da var. Dolap, bakın dolap da var. Her yer karışık ya. O da çok karışık. Dolap da aynı. Bakın başlık. İki tane komodini var. Bir de şu aynası var. Böyle bu şekilde. Yani inanmayacaksınız bu şekilde. Şu döşeğin üstünde yattım yerde. Onun üstünde yatamadım çünkü o çok büyük. Kaldırıp indiremedim o. Şu çok büyük olduğu için kaldırıp indiremedim sürekli. Yaslattım onu bir yere. O zaten dağılmıştı baza. Bakın bunlar hepsi bunun altında olan şeyler. Kilimler şu yatak altındaydı bunu. Bu yatağı benim çeyizimde arkadaşlar yapıldı. Babam mı yaptı, kayınvalidem mi yaptı hatırlamadım. Biri yaptı yani bunu ya, o zamanlar bizim zamanımızda yani aslında kalkmıştı bu yatak bizim zamanımızda da zamanı yani bunun mudası geçmişti ama yine de yaptılar. Ya eski insanlar işte karışmadık. Çok güzel bir pamuk var içinde. Bunun içindeki pamuk çok güzel. Onun şu yorganı, şu yorgan çok büyük yorgan, kışlık, tam kışlık şu. Çift kişilik. Onu da vereceğim yorgancıya. Bunu da yorgan yaptıracağım. Ben o şeyi sevmiyorum arkadaşlar. Hani o elyaf var ya hazır yorganları hiç sevmiyorum. Hiç. Yani benim hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü kışın üşütüyor. Yazın da onlar yani sonbaharda da terletiyor. Yani hiç iyi bir şey değil. Sağlıklı bir şey değil. Bunlar hepsi bakın kilim falan filan hepsi arada şu piknik hasırı şu. Bunlar hepsi bu kilimler hepsi silkeleyeceğim. Düzelteceğim inşallah. Şu anda ben yoruldum. Yemek de yok. Yapamayacağım şimdi. Sonra yapacağım. Size de göstereceğim inşallah. İkinci bölümde. Bu şimdi Birinci bölüm. İkinci bölüme geçeceğiz. Bunları yaparken size tekrar göstereceğim inşallah. Dediğim gibi şunu inşallah ama işte yorgancıya iyi yorgancı bulmam lazım. Artık yorgancılar da kalktı. Yorgancılar yok artık şu anda. Ötü çok. Ötü bitmiyor. Bakın ötüyü görüyorsunuz. Bu bir sepet. Bir tane daha da şurada var. Bir sepet de orada. Bayağı ötülenecek çamaşırlar da çok. Yani yazlıklara yavaş yavaş kaldırıyoruz biliyorsunuz. Artık Eylül'ün ortasından geçtik şu anda. Kaçıydı Eylül'ün kaçıydı? 20'si var mı bilmiyorum, hatırlamadım. Bakmadım. Takip etmiyorum ki hiçbir şeyi. O kadar çok şeyim ki böyle unutkanım, rahatsızım. Bakın şu hali. Bu şey. Şunu da belki siz merak edersiniz, onu da size söyleyeyim. Bunu ben bundan 2 sene önce bu yerde oturmak için 2 sene önce ben BİM'de almıştım. Geldi, ben hoşuma gitti, ben BİM'de aldım. Böyle kışın peteğin önüne koyuyorum, üstünde oturuyorum. Sırtımı peteğe veriyorum. Çok hoşuma gitti. Sadece şeyi hoşuma gitti bu. Şeyi kumaşı şey var ya. Ne diyorlar, kürk gibi. Bu şekilde bu bavulumuzu da arkadaşlar, o da meydanlarda. Bunu dün akşam ayakkabıcıda getirdik. Bunu fermuara bozulmuştu. Ayakkabıcıya götürdüm. Onu da yaptırdım. Yani şu yorganı da yaptırsam, yatağı yaptırsam, yorgan rahat ederim biraz. Hani bu ortalık biraz düzelir. Yani bu yatak öyle olunca kapıyı kapatıp gidiyordum arkadaşlar. Çok üzücü yani, insan hani evi dağınık bırakıp dışarı çıkınca dışarıda da huzur bulamıyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Tekrar ikinci bölümde görüşmek üzere. Ben bunu çektim ya, ikinci bölümü tekrar çekeceğim şu an biraz sonra. Yemek yapacağım. Yemek yok. Akşam oluyor neredeyse. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.